Yine bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Hiç keyfim yok aslında çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars güncellendi. Ve Brawl Stars güncellendiğinden beri ben mahvoldum arkadaşlar. Gerçek hesabımı, yani on bir bin kupalık hesabımı kaybettim arkadaşlar. Yok. Sen çıkardığım hesabın e-postasını benden almış. Umarım Supercell buna bir çare bulur. Yoksa hem aylar, aylar emeğim gider. Aylardır şey yaptığım emeğim gider. Hem de sendire hesap gider arkadaşlar. Bu benim en kötü hesabım ve en şey hesabım. Poco'yu daha bugün çıkardım. Yani büyük ihtimal bu videonun başlığında yeni güncelleme beni mahvetti olarak koyarım. Çünkü baya baya mahvetti. Eğer buna Supercell bir çözüm bulmazsa emeklerime çok büyük yazık edecek. Güncelleme ile beraber Brawl Pass geldi arkadaşlar. Şöyle. Brawl Pass'ı etkinleştirebiliyorsunuz iki yüz kırk dokuz taşa aynen. Ya da şey yapabiliyorsunuz yüz altmış dokuz taşa ama kendi emeklerinizi yapabiliyorsunuz. Geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar Tara'nın çarşısı neden diye soracaksınız. İnanın onu ben de bilmiyorum. Bir maç atalım Poco'yla. Yani yeni güncelleme sizi çok sevindirmiş olabilir ama açıkçası beni mahvetti diyebiliriz. Çünkü gerçekten mahvetti. Aa arkadaşlar durun, ben Nita ile oynuyorum zannediyorum ya. Arkadaşlar bana ne oluyor ya? İşte bir ölmedik bilmedi ya. Arkadaşlar öyle bir şey oldum ki, garip oldum ki. Nita ile oynuyorum zannediyorum ya. Ne oluyor bana? Nita ile oynuyorum zannediyorum iki saattir ben. İkisini birden beleşlik yapıp alabiliriz mesela. Nereye gidiyorsun Allah aşkına? Azıcık bil ya oyun oynamayı. Arkadaşlar tabii ki de bir rütbe olduğu için arkadaşlar bayağı video gelmiyor. Özür diliyorum sizden. Ve arkadaşlar yarın çekiliş geliyor. Bir kişiye seksen taş. otuz taş yapmak istemiyorum çünkü istemiyorsunuz siz de. Evet arkadaşlar şimdi büyük ihtimal ikinci olacağız. Onunla pek emin değilim ama. Aynen arkadaşlar birinci, ikinci olduk. Yani her türlü ikinci olacağız zaten buradan. Ultimizi bassak da. Her neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç keyfim yok yani. Ama yine de video çekmeye çalışıyorum. Çekiliş de yapacağım yarın.
Ve arkadaşlar bu videodan sonra çekilişi de açıklayacağım. seksen taş çekilişini de açıklayacağım. Evet, bir top bizi mahvetti, Rico'nun topu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada değişenler bu ekran oldu. Yani açıkçası Supercell beni mahvetti diyebiliriz. Her neyse girelim. Poco'nun avatarı değişti. Ve arkadaşlar dişleri dört taneydi biliyorsunuz Poco'nun görünüşünde. Düzeltmişler onu. Şöyle bir de gelelim. Bir de Pam değişti arkadaşlar. Pam de Daryl'a ses geldi. Daryl arkadaşlar evet ses geldi. Pam'e de Pam de böyle bir şey oldu. Ve avatarı da böyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar Gale. Gördüğünüz gibi Gale burada. Kronomik demek arkadaşlar. Öbürkü sezon gizemli olacak. Öbürkü önceki sonraki sezon destansı. Sonralarını bilmiyorum. Süper Ender veya Ender olmayacak büyük ihtimal. Oyundan büyük ihtimal e, Ender'lere doğru düşebilir yani, bilmiyorum. Şöyle bir dene diyelim arkadaşlar hatta. Deneyelim. Arkadaşlar açıkçası ben bir kere denedim.
Slow and steady wins the race.
Bu arada arkadaşlar mister P deyip duruyor. Ben mister P'den biliyorsunuz ki nefret ediyorum. O yüzden Gale'yi de sevmiyorum arkadaşlar. Onu da baştan bir söyleyeyim. Sonra diyorsunuz işte neden sevmiyorsun falan. mister P sevmediğim için Gale'yi de sevmiyorum. Ondan arkadaşlar.
Make it snow.
Ya şimdi sizin kullanabileceğiniz karakter mi? Evet yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. İnşallah çıkar yani size de. Bana çıkmadı tabii ki. E kime çıktı şu anda bilmiyorum yani.
What does this button do?
YouTuber'lardan da zaten çoğuna çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıkış diyelim. Ve Gale böyle bir şey arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar başka bir şey yok yani. Yok. Ama şu an arkadaşlar bu efsanevi sayılıyor. Efsanevi sayılıyor. Hemen bir tane daha fazla rütbeli bir karakterimizi girelim. Nita ile girelim. Eğer hesabımı geri alamazsam böyle mutsuz kalacağım arkadaşlar. Çünkü yani gerçekten hesabımı alamazsam çok üzülürüm. Yani, her, yani sen de hesabı alamazsam birazcık üzülürüm ama yani on bir, on bir bin kupalık hesabımı alamazsam gerçekten çok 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 üzülürüm yani. Kaç aylık emeğim yani o benim bir de.
Ondan arkadaşlar ekstra üzülürüm. Yani destanslar fulldüm. Spike'ı maxlamıştım, o yüzden daha da ekstra üzülürüm ve en sevdiğim hesabımdı. Arkadaşlar bu arada genellikle hesaplarıma geçiş yapamıyorum. Yani Supercell derhal bir çözüm bulsun. Ya da güncellemeyi iptal etsin arkadaşlar. Benim söyleyeceğim, söyleyeceğim şey bu yani. Sabahtan beri çözüm arıyorum hesaba girmek için. Yok arkadaşlar, girmiyor kesinlikle. Çok giriş var dedik dün. Tamam eyvallah, çok giriş var dedik. Ama şimdi bugün oldu. Hala daha düzelmedi. O yüzden artık hiç umudum kalmadı desem yalan olmaz ya. Vallahi yalan olmaz ya. Şöyle korkudan kalkanını açtı Rosa. Birazcık da olsa keyfim yerine gelmesini istiyorum. O yüzden umursamayacağım oyunu. Sadece oynamaya bakacağım. Evet arkadaşlar, neden kaçmadım? Çünkü her türlü alırdı benim. Bu arada arkadaşlar siz beni sürekli böyle görüyorsunuz ama aslında ben bu kadar kötü oynamıyorum. Dediğim gibi. Ben Spike, max bir Spike'la yirmi iki rütbe benim Spike'ım. yirmi bir rütbe pardon. Onunla kaç kere oynadım ve üç kere arda arda birinci oldum arkadaşlar. Aslında benim genelde keyfim olmadığı için veya videolarda heyecanlandığım için bu kadar kötü oluyorum. Evet arkadaşlar, eğer şöyle bize bir elmas verebilirse. Şöyle Brawl Pass'tan beş şöyle savaş kutusu varmış. Açıkçası hiç sevinmedim. altıya kadar gelmem lazım. Arkadaşlar bana en faydalı olacak şey on beş ama on beşe gelmek de çok zor. Arkadaşlar zaten ona gelince mega kutu veriyor. Mega kutu da çok iyi. Gerçekten çok iyi mega kutu. E, Brawl Pass'ın şöyle bir şey olmuş. Daha çok şey açabiliyorsunuz. Mega kutu vesaire açabiliyorsunuz. Serseri Mortis geliyor bu arada. Yani şöyle diyebilirim arkadaşlar. Brawl Stars tamamen değişti diyebilirim. Yani tamamen olmasa da şurada bir tane arkadaşlar, şurada şu, şu home düğmesi var ya, onun şurada dokunduğum yerde belki göremiyor olabilirsiniz. Şöyle şurada biriken kutularını aç bir şey vardı. Eğer ben orada Sandy'le Sandy çıkardığım kutuları açmasaydım şurada yazacaktım. Böyle Tara'nın çarşısı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar evet, videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.